Ali bak. Herkes yorum yapmış. Sen de bir şeyler yazsana.
Selin bakma şunlara artık ne olur.
Kezban'ın hazin sonu. Bu şehir sana iki beden büyük demiştik tatlım. Kezo'dan görsel şölen. İzlemeyen kalmasın.
Cezam neyse çekmeye hazırım ama beni böyle cezalandırma ne olur.
Dur dur bak bu çok iyi. O bacak boyu nasıl ama? Önce bir ağzımı sileyim sonra yorum yazarım. <laughs> Bu çok iyiydi ama kabul et.
Ben halledeceğim. Gerekirse hepsi tek tek silinecek. Hepsi silinecek.
Sen halledeceksin öyle mi? Sen hallettin zaten.
Tekrar söylüyorum, kimsenin yanına kalmayacak.
Kim dedi yanına kalacağını? Senin kankan Tuğçe'nin de, o porselen sevgilinin de canını yakacağım oğlum.
Tamam bırak ben halledeyim.
Dokunma. <laughs> Babanın kulağına gidecek diye tırsıyorsan rahat ol. Bu olanlardan kimsenin haberi olmayacak. Ama olacaklardan da.
Babam babam umurumda değil. Benim tek derdim sensin.
Sakın. Sakın bana beni önemsediğini söyleme. Buraya bunları okutmaya gelmedim. Yüzüne karşı, gözlerinin içine bakarak senden intikam alacağımı söylemeye geldim.
Al. Umurumda değil, al. Yeter ki sen iyi ol.
Senin canını yakacağım. Ve bunu yaptığımda inan ki hissedeceksin. Aliş.
Güzel bir gündü. Her açıdan.
Bence de. Tuğçe'nin annesine sen söyledin değil mi?
Bilmem. Belki de.
O zaman istediğin oldu. Tuğçe'nin en çok korktuğu şey.
Sevgilinin aranı bozduysam kusura bakma.
Ee, ceza kesilmeyen bir ben kaldım. Aramız düzeldi mi?
Bilmiyorum ki. Ben galiba seni affettim. Mavi gözlerin hatırına.
Seni bir daha kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim.
Bence de vermemelisin.
Sen benim için çok değerlisin.
Farkındayım. E, gelmiyor musun?
Başka gidecek yerim mi var?
Benim de uykum yok.
Ben geç geliyorum. Ah! Ne oldu?
Basamıyorum, yardım et.
Tamam, tamam. Bu sefer kucağıma alıyorum. İtiraz istemiyorum.
Kader. Bakma öyle. Ağır mıyım?
Yok.
Tamam, tamam, tamam geçti.
Tamam, iyi mi?
İyiyim. Müzik açsana.
Müzik. Nasıl çalışıyor bu?
Böyle bir şey nasıl cesaret edebiliyorsun? Çık dışarı Ali. Çık! Senin canını yakacağım demiştim Aliş. Şimdi herkesle ödeşmiş oldum.